C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti, Saadet Partisi ve H D P ile bir anayasa taslağı üzerinde çalıştıkları iddiasıyla ilgili konuştu. Kılıçdaroğlu, hayretle izliyorum, böyle bir anayasa çalışması yok dedi.
Böyle bir anayasa çalışması yok. Bu kamuoyunda tartışılıyor. Ben de büyük bir hayretle izliyorum.
Böyle dedi. Dört partinin anayasa taslağı hazırladıkları iddiasını reddetti. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti, Saadet Partisi ve H D P ile bir araya gelerek anayasa taslağı için görüştükleri yönündeki iddiaları cevapladı. Anayasa taslağı tartışmasının çıkış noktasının Türkiye Sosyal, Ekonomik ve Siyasal Araştırmaları Vakfı TÜSES'in İstanbul'da iki bin on sekiz yılında düzenlediği anayasa toplantısı olduğunu söyledi.
O toplantıya işin uzmanları, akademisyenler katıldılar, görüşlerini beyan ettiler. Öyle ortada yok efendim bir anayasa, anayasa yazıldı, dört parti bir araya geldi, anayasa taslağı hazırladı. Böyle bir şey yok. Dediğim gibi hayretle izliyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kılıçdaroğlu sık sık güçlendirilmiş parlamenter sistemden söz ettiğini hatırlattı. Anayasa konusunda herhangi bir çalışma yapmayı düşünürlerse başvuracakları partinin İYİ Parti olduğuna işaret etti.
Eğer biz bir anayasa konusunda bir çalışma yapacaksak, önce başvuracağım, kapısını çalacağım parti elbette İYİ Parti Sayın Meral Akşener olacaktır. Onun görüşlerini almak olacaktır. Dediğim gibi böyle bir çalışma yok, söz konusu değil ama hani bir bardak suda fırtına koparmak gibi bir çaba var.